Merhaba tekrar. Ee, bu bölümde yeni bir proje girişinin nasıl yapılacağını kısaca size göstermek istiyorum. Ee, aynı emlak girişlerinde olduğu gibi proje girişlerinde ana ekranımızdan ya hızlı menüyü kullanarak, burada gördüğünüz yeni proje komutunu kullanarak ya da projelerde bulunan yeni proje komutunu kullanarak yeni projelerin girişlerini yapabilirsiniz. Diyelim ki biz hızlı menümüzü kullandık ve yeni projeyi tıkladık. İlk önce bir başlığımızı atıyoruz. Ee, örneğin Şişli Şimşek Evleri diyelim. Buradan e, proje tipini seçiyoruz. Konut projesi mi olacak yoksa ticari bir proje mi olacak? Konut projesi olacağını düşünüyorum. Teslimat tarihinin yaklaşık olarak ne olacağını seçiyorum. E, projede kaç konut yer aldığını giriyorum. Diyelim ki yüz elli altı konut yer alıyor. Toplam proje alanında üç bin dört yüz metrekare olduğunu düşünüyorum. E, hemen altında bu bilgiler daha sonra projeyi gezenler tarafından görülecek özet bilgiler olacağı için e, burayı doğru, doğru doldurmakta fayda var. Burada minimum e, ve maksimum metrekareleri ve minimum maksimum fiyatları giriyoruz. Örneğin diyelim ki minimum e, dairemizin metrekaresi altmış beş metrekare olacak. Maksimum ise iki yüz kırk metrekare olacak. Fiyatı da minimum olarak iki yüz seksen beş bin lirayla e, dört yüz yetmiş beş bin lira arasında olacağını düşünelim. Daha sonra konumunu giriyoruz. Şişli'de olacağını söylemiştik. Şişli Huzur Mahallesi'nde yapacağımızı düşünelim. Gördüğünüz gibi yeni haritamız karşımıza geldi. Haritayı biraz büyütüp daha detaylı bir görüntü alalım. Diyelim ki şuralarda bir yerde olacak projemiz. Bu şekilde bilgilerini girdikten sonra, temel bilgilerini girdikten sonra kaydet tuşuna basıyorum ve projemin kaydedilmesini sağlıyorum. Proje kaydedildikten sonra aynı emlak girişlerinde olduğu gibi daha detaylı bir bilgi girme olanağına sahibiz. Şimdi aşağı doğru indiğimiz zaman çeşitli bölümlerin eklendiğini görüyoruz. Ee, başlık bölümü var, detaylar var, fiyat seçenekleri, olanaklar, şartname ve arama motorları için kullanabileceğimiz, e, bazı keywordlerin girişini yapabileceğimiz bölüm var. Fotoğraflar var, projenin dokümanlarını ekleyebileceğimiz yer var.
e, emlak tiplerinin girişini yapabileceğimiz yer var. Oraya satış ekibinin e, isimlerini, soyadlarını veya sat-, ayrı bir satış ofisi varsa buraya o, o bilgileri girebiliriz. Ve diyelim ki e, projenin kendine ait bir internet sitesi varsa onu da bu bölüme yazabiliriz. İsterseniz şöyle baştan başlayalım biz. E, şu anda uzun uzun yazmak istemiyorum ama bu, bu detaylar, fiyat seçenekleri, olanaklar, şartname e, önemli tabii. Bu site, projenizi gezen bilgileri, kişilerin bu bilgileri görmesi ve buraların dolu olması iyi olacaktır. Ama biz kısaca buraların tamam olduğunu düşünelim ve fotoğraf eklemelerini yapalım. Ee, bu fotoğraflar projenin kendisine ait fotoğraflar olacaktır. Yani içindeki dairelerin fotoğraflarını buraya eklemenize gerek yok. Çünkü onların fotoğraflarını ayrı olarak girişini yapacağız. İlk önce genel resimleri ekleyeceğimizi düşünelim ve dosya seçimine geçelim. E, diyelim ki projemizin e, resimleri şu, şu olsun. İki tane resim seçiyorum. Onların yüklemesini yapıyorum. Burada gene sıralamayı değiştirmek mümkün. Ee, istediğiniz gibi. İlk resmin bu olmasını istiyorum ve sıralamayı bu şekilde kaydediyorum. Projenin üst resmi. Bu proje sayfası ziyaret edildiği zaman kullanıcılar tarafından e, görüntülenecek resim olacaktır. Oraya da bir resim eklemesi yapalım. Diyelim ki şu resmi kullanmak istiyoruz veya şu resmi kullanmak istiyoruz. Bunu da yüklemesini gerçekleştirdik. E, vitrin resmi, yani bu proje sayfasının üst kısmında çıkacak olan resimdir. Bir de isterseniz vitrin resmi, aramalarda çıkacak olan resmi girişini yapalım. Onu da seçelim. Vitrin içinde uygun bir resim seçiyorum. Bunu da kaydediyorum. Ondan sonra da projenin logosunu yüklüyorum. Ve böylece gerekli olan tüm resimleri projem için yüklemiş oluyorum. İstersek doküman da ekleyebiliriz. Ama şu anda bir doküman olmadığını düşünüyorum ben. Ee, önemli olan bir kısmı bu site içinde, bu proje içinde ne tip e, emlaklar olduğunun girilmesi. Örneğin burada bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir daireler olduğunu düşünelim. Yeni emlak tipi ekle butonuna bastığımız zaman Bizim e, yukarıda girmiş olduğumuz şuradaki minimum metrekare ve minimum fiyatı kullanarak sistem otomatik olarak bir tane e, emlak tipi ekliyor. Ama biz bunu istersek düzenleyip değiştirebiliriz. Ki öyle yapacağız şimdi. Düzenle butonuna tıklıyorum. Düzenleme butonuna basıyoruz. Diyelim ki bu bir artı bir dairenin özellikleri olacak. Buraya başlık olarak bir artı bir giriyorum. İstersen bir açıklama da yazabilirim. Konut, apartman dairesi, satılık, bunlar doğru. Metrekarenin de doğru olduğunu düşünelim. Bu minimum dairemiz olduğu için e, fiyatın da doğru olduğunu düşünelim. Bu tip dairelerden bu proje içinde kaç tane yer alıyorsa, diyelim ki kırk tane bu şekilde daire var. Bu bilgileri giriyorum ve daha sonra istersem bu daire tipine özel olarak diğer bilgileri de giriyorum. Bir odalı olduğunu, bir salonlu olduğunu, banyo sayısının bir olduğunu, ısıtma durumunu giriyorum. Daha aşağı doğru normal emlak detaylarında gördüğümüz tüm bu özellikler de yer almakta. İstersek bu özellikleri de sırasıyla girişini yapabiliriz. Örneğin bunun sitenin bazı özelliklerini buraya girelim. Otoparkının olduğunu söyleyelim. Güvenliğinin olduğunu söyleyelim. Saunanın olduğunu söyleyelim. Sosyal tesisinin olduğunu söyleyelim. Ve istersek de sadece bu girdiğimiz bir artı bire özel olarak bazı fotoğraflar ekleyebiliriz. Ki öyle yapacağım ben şimdi. Bir tane de resim ekleyeceğim bu bir artı bir ile alakalı olarak. Örneğin şu resmi kullanacağımızı düşünelim. İstersek daha fazla resim de ekleyebiliriz. İstersek bunun kat planını da ekleyebiliriz. Veya sadece bu bir artı bire ait doküman da ekleyebiliriz. Tüm bu değişiklikleri yaptıktan sonra kaydet butonunu bastığım zaman bu yaptığım değişiklikler kaydoluyor. Tekrar geriye dönelim. Gördüğünüz gibi yaptığımız değişiklikler kaydoldu ve bu bir artı bir daireden bu proje içinde kırk tane olduğunu belirtmiş olduk. Hemen bunun bir kopyasını çıkaralım. Şu anda bir kopyası çıkarıldı. Bu ilk girdiğimiz bir artı bir daireydi. Bunu düzenleyelim. Bunun da iki artı bir daire olduğunu söyleyelim. Bunlardan da elimizde altmış adet olduğunu düşünelim. Metrekareleri bunların doksan altı metrekare olsun. Fiyatları da üç yüz yirmi beş bin lira olsun. Oda sayısı iki, salon sayısı bir, banyo sayısı bir. Diğer özelliklerinde aynı olduğunu düşünelim. Bunun içine bir tane resim ekleyelim.
Bunu siliyorum. Bu kopyaladığımız ilandan gelendi. Bunun yerine diyorum şu resmi kullanacağım. Evet, bu değişik, bu resimleri de ekledikten sonra artık bu da hazır. Bunu da kaydediyorum. Ve tekrar geri dönüyorum. Artık baktığımız zaman e, projemiz içinde altmış tane iki artı bir, e, kırk tane de bir artı bir olduğunu görüyoruz. Zaten projemizdeki toplam konut sayısı da yüz elli altı idi. Geriye kalanlar da e, üç artı bir olsa gerek. Hemen şunun bir kopyasını çıkaralım. Ve bunu düzenleyelim. Buna da üç artı bir daire diyelim. Ve sadece şu resmi kullanacağımı düşünüyorum. Kaydediyorum. Böylece projemizde aa, emlak adetini düzeltmemiz gerekiyor. Onu da düzeltelim. Bu emlaktan da elimizde elli altı tane olduğunu düşünüyorum. Ha, metrekarelerin tabii farklı olması gerekir. Bunların, bunların iki yüz otuz beş metrekare büyük olduğunu düşünelim. Ve üç odalı bunlar. Bu değişiklikleri de yaptık. Kaydet butonuna bastık. Artık geriye döndüğümüz zaman <clears throat> elimizde bulunan tüm emlak tiplerine girmiştik. Aynı şekilde istersek buraya dükkan girebiliriz, A V M girebiliriz. Başka herhangi bir emlak tipini ekleyebiliriz. Bu emlaklar, kullanıcılar normalde gelip portale arama yaptıkları zaman hem proje içinde gözükeceklerdir, hem de normal emlak ilanları içinde gözükecektir. Bu da diğer portallerden önemli bir fark olarak bizim portalimizin bir özelliği. Bu şekilde emlaklarımızı yerleştirdik. Her türlü bilgimizi ekledik. Artık kullanıma hazır durumda projemiz. Son bir şey yapmamız gerekiyor. Şu anda girdiğimiz halde proje, projemizi bu yayına açılmadı henüz. Bunu da yayına açmak için şu yukarıda bulunan yayınla butonuna tıkladığımız zaman artık yayınlanmaya da başlıyor. Bundan itibaren portal içindeki projeler sayfasında bu proje yerini alacaktır.